Bak sen ne kadar akıllısın. Ya bak dışarıdayım. Hadi uç. Uç. Uçsana.
O zaman bak böyle yapacaksın.
Uç.
Hop.
Hayır öyle uçar. Ya sen yiyor musun sen? Ya ben seni yerim ama. Ben seni yerim, burnunu yerim. Tamam tamam tamam, şaka yaptım, şaka şaka şaka. Gel gel. Gel boynuma gel, boynuma gel. Boynum. Allah uçtu. Allah gel gel. Gel korkma benden. Gel korkma. Korkma ben seni yerim. Gel tamam gel gel. Gel. Hadi bakayım. Bu. Hadi bakayım. Uuu, hadi bakalım. Bulut. Hadi bakalım. Bulut. Bak Bulut gel sen. Kesin ağaçların arasına koyayım gel. Bakayım girecek misin? Takla atacaksın kesin bak. Hadi gel gel. Gel. Ay bak burada dikenler var. Sence düşüyor mu ya? Dur bir yerlerine koyayım. Dikenler mi bu dikenler? Koy hadi gir içine. Girmedin mi? İstemiyor musun? Gel bak şurada ağaçları da var. Bak şunu da koyayım. Koy hadi koy. Ay yeme. Nasıl yiyorsun onları? Ay yiyor baba, yaprak yiyor. Ağzından çıkı onu. Evet tamam.
Bulut.
Tamam öyle bak. Şimdi baba biraz şunu uçacak. Bakalım bunlar gibi uçacak. Ama birazcık uçabiliyor. Uçamıyor. Çünkü bunun kanatları yok. Ya. Ne kadar diyorsun ben şimdi bunu yerim ha. Seni eve götürelim mi? Bana hala bir sorsana. Eve götürelim mi? Evet mi diyor, hayır mı? Sana.
Etmeye halim.
Evet mi diyor?
Etmeye halim.
Diyor ki evet. Gel gel gel.
Evet seviyor.
Gel bakalım gel.
Evet seviyor.
Gel sen de seni alırım ben. Hayır çıkardak yapmış. Ben çıkartalım. Çıkartalım. Hadi bakalım çıkart.
Kaka da
Onları da at.
İyi.
Heh, tamam bitti mi?
Aa, bir tane var.
Tamam onu da koyalım. Ne? Çıkın. Hayır sen oturma.
Aa,
Sen oturma. Sen oturma. Burada oturacak. Sen çık. Sen çık. Ay çünkü gir içeriye. Dandini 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 bebek. Gel sen oraya hadi gel. Gel ben senden daha güzel yaparım gel. Şimdi ne yapalım?
Baba.
Ne yapalım? Ne diyorsun kulağına söyle.
Baba. La.
Saçımı yeme. Söyle.
Beni salla.
Bak hala saçımı yiyor.
Baba beni salla.
Ya saçımı yeme. Ya.
Baba.
He? Abo.
Baba.
Bakalım. Ben seni buraya bırakırım ha.
Salla beni.
Allah. Allah burada sinekler var. Seni yerler bunlar. Ben seni yer miyim?
Salla.
Ben seni yiyeyim mi? Kurbanım. Allah'ım.
Baba salla.
Dur bak. Gel gel seni arabaya götür. Bak bu bizim arabamız.
Baba salla.
Bak. Bak orada. Kaç gör.
Baba.
Abi bak içine. Bak aynada.
Baba.
Bakın kuşumuzda aynada kuş var. Yani bakın hadi gir içeri.
Baba. Oğlum.
Hadi bakalım.
Gel buraya.
Bakın şimdi karnıma koyacağım gelecek. Hayır ölür o zaman. Heh. Bak bu kim? Bu bulut. Kuyruğa bak. Şuna bak ya. Aferin. Bir daha söyle. Bu. Bu kim acaba? Bu kim?
Bulut.
Keke ben sen sancakta senledin mi? Bulut. He? Tamam gel sana. Çıkabilir misin? Bulut hanım gelecek. Bulut Bey gelecek. Çıkabilir misiniz?
Burada.
Çıkın.
Burada.
Bak. Ya abo. Spiderman oldu.
Uç paşam.
Aşağı değil onun adı.
Hayır uç paşam.
Bir dakika bir dakika. Mavi Nur nasıl öldü Allah. Mavi Nur.
Bulut.
Bulut.
Hadi gel.
Şşş. Allah ben uçursun var ya.
Bulut.
Ya şey Mavi Nur. Ben kaç kere diyeceğim. Gel bakayım.
Bulut nerede?
Tutun. Ben size dedim. Bak salıncak istiyor. Allah Allah. Değil mi? Bak gidelim onunla birlikte. Ha gidelim arkadaşlar. Bakın. Bakın bu bizim kuşumuz. Bakın bu da bizim bir tane kuşumuz var erkek. Adı nedir? Söyle arkadaşlara. Adı ne? Kulağını söyle sen bana. Adım Bulut. Aferin senin adın Bulut evet. Bunun adı Bulut. Çünkü mavi var. Bulut var. Allah'ım. Abo. Bak gördün. Aha. <laughs> Aferin. Bir daha de.
Bu böyle
Bak bak.
Bulut.
Bak bu bana bakma.
Salıncak almış ama hamak.
Gel. Abo uçacaksın ha. Anladın mı aşkım? Uçacaksın.
Evet.
Mami Nur bak senden korkuyor.
Elle hamak.
Bokunu yapacaksın. Açmış bakayım karnını.
Bak elle hamama ya bak ya.
Ay kulağım çınladı.
Yapma.
Vay hasta edeceksin ha.
Dedim.
Ma hasta edeceksin ha. Bak bu hala hasta ama. Çünkü krem gidiyorsun.
Gel kanadına kontrol edelim bakalım. Arkadaşlar gelin bakalım kontrol edelim. Büyümüş kanatları. Kanatları büyümüş mü? Şey kanatları büyüdü mü? Hadi bakalım. Bak sen. Ay. Mamiler bak sen var ya bak çocuk bak bu uçacaktı valla. Niye? Niye?
Niye?
Ama bu kuş uçacaktı. Uçacaktı bu kuş. Ben ne yapacaktım bu kuşta? He?
O senin bebeğin mi?
Sen git sen git. He benim bebeğim evet ne olmuş? Bu benim bebeğim arkadaşlar. Bakın bu benim bebeğim. Ben bu benim bebeğim doğdu.
Ama ayakkabılarını
Hadi görüşürüz yapalım mı? Gel görüşürüz yapalım. Görüşürüz, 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 görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like etmeyi unutmayın. Yorumlara kuş edenleri severiz. Görüşürüz. Aferin. Ara. Ne kadar tatlısın sen ya. He?
Ama ne oldu?
Senin adın ne olsun ya? Senin adını değiştirelim be. O zaman yorumları yazın. Adım değiştirsin mi, değişmesin mi? Yorumları yazın. Görüşürüz, ben gider.
Elini.
Ne yapıyorsun? Yapmasın yapacağını yap. Neyse ben gideyim. Hadi bakayım gel. Hadi gidelim. Hadi gidelim gel. Gel hadi gidelim hadi.
Hadi kokla.
Hayır mami hayır. Hadi gidiyoruz. Hadi görüşürüz biz. Biz gidelim.
Al bunu al. Al bunu.